Türkiye ile Rusya arasındaki krizin ardından Türkiye'ye gitmeyi planlayan Rus turistlerin Güney Kıbrıs'a yönelebileceği belirtildi. Simerini gazetesi edindiği bilgilere göre Rusya'dan Türkiye'ye yapılan rezervasyon iptalinin yirmi dört saat içerisinde yüzde otuzlara vardığını iddia etti. Turizm acentelerinin turistlere paraları iade etmemek için alternatif çözüm ve ülkeleri aradığını aktaran gazete, bu ülkeler arasında Güney Kıbrıs'ın da bulunduğunu yazdı. Habere göre olayları yakın takibe alan Kıbrıs Rum Turizm Örgütü'nün Güney Kıbrıs'ın gelişmelerden faydalanmasını hedefliyor. Rus uçağının Türkiye tarafından düşürülmesi iyi bir haber değil ve tehlikeler barındırıyor. Ancak gelişmelerin içinde olmak istediğimiz için ne olup bittiğini yakından takip ediyoruz diyen Kıbrıs Rum Turizm Örgütü yetkilisi, Rus yolcu uçağının Mısır üzerinde düşürülmesinin ardından Rus turistlerin bir kısmının Mısır tatilini iptal ederek Güney Kıbrıs'ı tercih ettiğini hatırlattı. Haberde Güney Kıbrıs'ın Türkiye ile Rusya arasındaki krizden ticari olarak da faydalanabileceğinden söz edildi.